İmparator Augustus Caesar kimdir? Roma'nın Cumhuriyet'ten imparatorluğa geçiş dönemindeki ilk imparatoru olan Augustus Caesar, Octavius veya Octavianus olarak da bilinir. Augustus, Roma İmparatorluğunu tam 41 yıl boyunca yönetti. Roma tarihinin en ilgi çekici olayları Augustus'un yaşadığı dönemde oldu. Jules Caesar'ın senatoda bir suikast ile öldürülmesi, Roma Senatosu tarafından ikinci üçlü yönetimin kurulması ve üç konsülün ortak yönetimi, Cumhuriyet'ten imparatorluğa geçişteki Roma İç Savaşı, Marcus Antonius ve Kleopatra'nın aşkı. Hazreti İsa ve Hristiyanlık. Hazreti İsa'nın bir peygamber olarak Hristiyanlık dinini yaymaya başlaması gibi bir sonraki çağa, yani Orta Çağ damgasını vuracak olaylar da yine Augustus döneminde cereyan etti. Jules Caesar'ın evlatlık oğlu olan Octavianus, Augustus adıyla Roma tahtına çıktığında Roma'da 200 yıl boyunca sürecek bir barış ortamı oldu. Bu döneme uluslararası literatürde Pax Romana veya Pax Piace adı verilir. Augustus yaptığı politik, finansal ve dinsel reformlarla refahı tabana yaymayı başardı ve büyük mimari atılımlara da önder oldu. Augustus'un gerçek adı Octavianus veya Octavius olarak bilinir. Roma Cumhuriyeti tarihinin en etkili devlet adamı olan Jules Caesar, Octavianus'u evlat edinmiş ve kendisinden sonraki yönetici olarak hazırlamıştır. Ancak Jules Caesar bilindiği üzere Roma Senatosu'nda bir suikaste kurban gider. Roma Cumhuriyeti'nde ikinci üçlü yönetim dönemi. Bu vakitsiz ölümün ardından Roma'yı yönetmek üzere ikinci Triumvirate adı verilen üçlü yönetim kurulur. Üç eşit yöneticinin otoritesine dayanan yönetim Octavianus, Marcus Antonius ve Lepidus isimli konsüllerden oluşur. Sezar'ı suikastla öldüren Brutus ve Longinus ile Filippi Muharebesi. Konsüller önce Jules Caesar'ın intikamını almaya odaklanırlar. Sezar'a suikaste başrol oynayan ve sonrasında Doğu vilayetlerine kaçan Marcus Brutus ve Cassius Longinus'un peşine düşerler. Brutus ve Longinus Balkan eyaletlerinde yeni bir ordu toplamışlardır ve onları saf dışı etmek çok kolay olmaz. Nihayetinde güçlerini birleştiren Octavianus ve Sezar'ın eski generali Marcus Antonius, Filippi Muharebesi'nde Brutus ve Longinus'u yenerler. Kaçak suikastçiler savaşta ölür veya infaz edilirler.
Roma Cumhuriyeti'nin son iç savaşı. Filippi Muharebesi'nin ardından Octavianus ve Marcus Antonius bir iktidar mücadelesine girerler. Marcus Antonius Mısır Kraliçesi Kleopatra'ya aşık olmuş ve onunla güçlerini birleştirmiştir. Octavianus ise genç ve gözü pek bir liderdir. İktidarı başka biriyle paylaşmaya hiç niyeti yoktur. Octavianus'a karşı Marcus Antonius ve Kleopatra Actium Muharebesi. Octavianus'un güç alanı Roma merkez olmak üzere tüm Avrupa iken Akdeniz'in güneyinde kalan bölgelerde Marcus Antonius etkiliydi. Kleopatra'nın Antik Mısır'ın kraliçesi olması da Antonius'u ekstra güç katmıştı. Yunanistan'ın batı kıyılarında Actium isimli bölgeye yakın bir yerde büyük bir deniz muharebesi yaşandı. Octavianus sağ kolu generali Agrippa'da yardımı ile Kleopatra ve Antonius'u yenmeyi başardı. Roma İmparatorluğu'nun kuruluşu. Marcus Antonius'un yenilgiye uğratılınca Octavianus'un önüne planlarını gerçekleştirmesine engel olacak kimse kalmadı. Zira Octavianus Roma Cumhuriyeti'ni bir imparatorluğa dönüştürmek ve Roma ve ilk Roma İmparatorluğu olmak istiyordu. İlk Roma İmparatorluğu AUGUSTUS. Jules Caesar'ın ölümünden sonra tüm engelleri tek tek ortadan kaldıran Octavianus, AUGUSTUS adıyla Roma'nın ilk imparatoru oldu. Jules Caesar'ın evlatlık oğlu olduğu için onun adını taşıyan Octavianus Caesar yine bu ismi kullanmaya devam etti. Tam adı Caesar Divi Filius Augustus olan İmparator AUGUSTUS, yaptığı reformlar ile Roma İmparatorluğu tarihine adeta damga vurdu. Pax Romana, Roma Barışı dönemi. Roma İmparatorluğu'nda Octavianus ile Antonius arasında savaş ilk iç savaş değildi. Daha da önce Julius Caesar ile Manius Pompey arasında buna benzer bir savaş cereyan etmişti. Bundan önce başka örnekleri de vardı. Ancak Augustus'un imparatorluğu ilan etmesi ve yönetimi tek elde toplaması tüm bu savaşlara uzun bir süreliğine son verdi. Milattan önce 27 yılı ile milattan sonra 180 yılları arasındaki 200 yılı aşkın dönem iç çatışma olmadan barış içinde geçti. İstikrarın sağlandığı bu refah dönemi Pax Romana, Roma Barışı olarak bilinir.
Çok tanrılı Roma paganizma ve Pantheon Tapınağı. Augustus'un düşüncesine göre uzun süren savaşlar Roma'daki dini inançların çökmesi ve yozlaşması yüzünden olmuştu. Bu bağlamda Roma pagan dini yeniden güçlendirildi. Geleneksel pagan tanrılarının varlığı insanlara hatırlatıldı ve tapınaklar inşa edildi. Bu mimari atılım aynı zamanda festivaller ve dini bayramlar ile desteklendi. Bu girişimlerden biri de Augustus'un sağ kolu Agrippa'nın Pantheon Tapınağı'nı inşa etmesidir. Yıkılan tapınak daha sonra yine Pax Romana dönemi imparatoru Hadrianus tarafından milattan sonra 125 yılında tekrar inşa edildi. Vergi sisteminin güncellenmesi ve finansal reformlar. Augustus'un finansal reformlar Roma İmparatorluğu'nun inşasında büyük rol oynadı. İmparator Augustus finans sistemini tamamen yeniden ele alarak devlete kalıcı gelir sağlayacak iki önemli vergiyi devreye soktu. Bunlardan biri Tributum Capitis adıyla her Roma vatandaşının ödemesi gereken varlık vergisiydi. Ayrıca toprak sahibi olup da bu yolla gelir elde edenlerden Tributum Soli adıyla bir toprak gelir vergisi alınıyordu. Augustus'un Roma İmparatorluğunu baştan başa imar etmesi. İmparator Augustus döneminde büyük fetihler yapıldı ve imparatorluğun tamamında bir imar çalışması yürütüldü. Roma'nın günümüzde en çok önem atfeden yanı mimarlık ve mühendislik başarılarıdır. Romalılar her yol Roma'ya çıkar lafının hakkını verecek yollar inşa ettiler. Bu sayede mal alışverişi kolaylaştı ve ticaret hacmi arttı. Augustus döneminde en önemli inşaatlarından Augustus Forumu inşa edildi. Bunun yanında Apollo ve Sezar tapınakları yapıldı. Roma'nın siyasi durumuna göre savaş tanrısı Mars ve barış tanrısı Pax adına da tapınaklar inşa edildi. Augustus'un kazandığı zaferleri onurlandırmak için zafer takları ve halk için Roma hamamları yapıldı. Prefect yani vali makamının kalıcı hale gelmesi ve yönetim reformları. Augustus, Roma İmparatorluğu'nun kalbi olan İtalya'nın daha iyi yönetilmesi ve vergilerin sağlıklı bir şekilde toplanabilmesi için bazı hamleler yaptı. İtalya 11 eyalete bölündü ve başlarında prefekt yani vali düzeyinde yöneticiler atandı.
İmparatorluğun kalbi Roma şehri. Başkent Roma'nın idaresi ve refahı çok önemliydi. Çünkü Roma'nın en soylu vatandaşları, senato üyeleri ve lokomotif gücü oluşturan halk bu şehirde yaşıyordu. Roma adeta dünyanın merkezi gibiydi. Bu sebeple Roma'nın daha iyi yönetilmesi için şehir 14 ilçeye bölündü. Roma bölgesindeki prefektin birçok sorumluluğu vardı. Tüm ticaret loncaları ve şirketlerin kontrolü, şehrin ihtiyacı olan erzakın temin edilmesi, lağımların ve su sisteminin sağlıklı kalması ve binaların bakımı gibi pek çok şey ona bağlıydı. Valinin bu karmaşık işleri yürütmesi için Consurbani ve Vigiles Urbani isimli iki alt makamı ona bağlanmıştı. Ayrıca Roma'nın yaşam kaynağı Tiber Nehri'nin ıslahı da onların göreviydi. İmparator Augustus'un ölümü. İmparator Augustus 41 yılı aşkın bir süre Roma İmparatorluğu olarak kaldıktan sonra milattan sonra 14. yılında öldü. Önceden Jules Caesar nasıl kendisini evlat edinip veliahtı olarak yetiştirdiyse Augustus da Tiberius adındaki üvey oğlunu yetiştirdi. Augustus'un attığı sağlam temeller Nerva Antonin Hanedanı döneminde Roma'yı zirveye taşıdı. Five Good Empires, 5 iyi imparator dönemi olarak da bilinen bu dönem milattan sonra 96 ile 192 yılları arasında sürmüş ve Roma İmparatorluğu bu dönemde en geniş sınırlarına ulaşmıştır.